Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Türk futbolu bazı hakemlerin bahis oynaması skandalıyla çalkalanıyor adeta. Bununla ilgili zaten detaylı bir video e, yapmıştım. Yukarıda bırakıyorum. Oradan da o videoyu da izleyebilirsiniz. Mutlaka izleyin çünkü yani bir masör detayı var ve bundan sonrası ile ilgili neler olacak onları da e, açıkladım o videoda. Şimdi burada da bahis skandalı Avrupa basınında nasıl göründü? Zaten aslında işin e, önemli kısmı bu. Çünkü UEFA ve FIFA e, bu bahis skandalından dolayı sadece hakemler nezdinde değil, Türkiye'deki Türk futboluna büyük bir ceza verebilir. Yani bundan direkt olarak işte Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon, Samsunspor, Göztepe hepsi direkt olarak etkilenebilir. Çünkü bunun öncesinde e, biliyorsunuz ki bazı yaptırımlar vardı ama bu kulüplerin bazında olan yaptırımlar kulüpleri içeriyordu ama bir büyük federasyon mevzusu var, hakemler var, çok binlerce isim var. On binlerce oynanan bahis var. Yani bir hakem on sekiz bin bahis oynamış. İnanılır gibi değil. E, patlak veren tabii ki bu skandalı Avrupa'da da birçok basın kuruluşu duyurdu. Bunlardan birincisi Fransız Foot Mercato gazetesi. Yolsuzluk, yasaklı bahis, üç yüz yetmiş bir hakem tespit edildi. Türk futbolu benzeri görülmemiş bir skandalla karşı karşıya ifadesini kullandı. Foot Mercato gazetesi. Bahis skandalı Avrupa basının benzeri görülmemiş. Yani Foot Mercato benzeri görülmemiş diye bir manşet atmış. Yüzlerce hakem yasağa rağmen bahis oynamakla suçlanıyor. Bu başlığı atan da bir diğer Fransız gazetesi L'Equipe. L'Equipe gazetesi Türkiye'de yeni bir skandal. Yüzlerce hakem yasağa rağmen maçlara bahis oynamakla suçlanıyor. Okuyucularına duyurdu ve ayrıntıları anlattı. Aşağı yukarı benim de işte yukarıda bıraktığım o videodaki benzer şeyleri anlatmış. Neler olacağını, neler biteceğini Fransa'da ile ilgili de küçük bir benzetme yapmış. O ama Alman Bild gazetesi Türkiye'de büyük hakem skandalı diye duyurmuş. Alman Bild gazetesi Türkiye'de büyük hakem skandalı, yüzlerce hakem maçlara bahis oynuyor manşetini atmış. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun e, fotoğrafıyla beraber onu da bugün Türk futbolu için büyük bir dönüm noktası olacak ifadelerini öne çıkarmış. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamalarını vermiş ve bu bahis skandalı ilgili neler olabileceğini söylemiş. Peki bir diğer Alman gazetesi Kicker. Kicker ise Türk futbolu bir bahis skandalı tehdidi altında. Ulusal Futbol Federasyonu'na göre profesyonel liglerde yüzlerce hakem maçlara bahis oynadı demiş. E, Türk futbolu bahis skandalı tehdidi altında diyerek de e, Kicker gazetesi manşet atmış. Bu durumla ilgili gerçekten Avrupa'da özellikle de Türk futbolcuların bu kadar e, öne çıktığı bir dönemde bu bahis skandalı gerçekten imaj noktasında büyük bir zedeleyici olay oldu. Yani yaşanmasaydı keşke ama ne yazık ki bunlar oldu. yüz elliden fazla hakem hakkında soruşturma açıldı. Bu başlıkta İngiliz Sky Spor'a ait haberi dün akşam saatlerinde son dakika olarak duyurdu. Bu çok önemli. Dün akşam değil, ondan önceki e, son dakika olarak duyurdu. E, Türk bahis skandalında yüz elliden fazla hakem hakkında soruşturma açıldı. Hacıosmanoğlu'nun Türk futbolunun bir değişime ihtiyacı olduğunu biliyoruz diyerekten cümlelerini teker teker verdiler. Hiçbir virgülüne dokunmadan verdiler. Bu arada İngiliz Sky Sport gazetesi bu konuyla ilgili bayağı ilgileniyor, onu söyleyeyim. Çünkü her bir gelişmeyi ayrı ayrı haber yapıyor, manşet yapıyor. Yani genelde Sky Spor'da Türkiye'deki maçlar öyle çok manşet olmaz. Açıkçası bir Galatasaray Fener, bir Galatasaray Beşiktaş, Beşiktaş Fenerbahçe maçları bile öyle manşet olmaz ama hatta şöyle söyleyeyim, Sky Spor'da Arda Güler, Kenan Yıldız bile haberleri öyle manşetlerde çok fazla yer bulmuyor. Aşağılarda bir yerlere koyuyorlar ama bu haber olunca İngilizler tabii ki ellerine fırsat geçti. O, o <laughs> böyle bir avuşturdular ellerini. Manşet manşet gidiyor Sky Spor'da, işte bahis skandalı bilmem nesi. E, Avrupalı da biraz bu futbolda bahis olaylarını, yani hakemlerin, futbolcuların olası bahis şike olaylarını çok okuyor. Onu da ekstradan belirteyim. Peki Mundo Deportivo, Mundo Deportivo İspanya'dan, bu biliyorsunuz ki Arda Güler'le ilgili de haberlerin birçoğunu Mundo Deportivo'dan veriyoruz. Bakalım ne demişler? Türkiye'de birçok kulüp yabancı hakem istiyor diyerek Ivan Vincic, Vincic'ti. Vincic'in fotoğrafıyla vermişler bu şeyi, haberi. Onlar da işte yıllardır işte Fenerbahçe'nin yabancı hakem isteği. Fenerbahçe ile beraber birçok kulüp de istiyor tabii. Yabancı hakem isteğini dile getirmişler. O süreci anlatmışlar ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Hacıosmanoğlu beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğunu ve yüz elli ikisinin aktif olarak bahis oynadığını duyurdu. Bu ifadeleri kullanmış. İspanyol gazetede ayrıca Türkiye'de birçok kulüp sık sık hakem şikayetinde bulunur ve maçlarda yabancı hakem ister. Geçen sene Galatasaray-Fenerbahçe maçını Slovenyalı Vincic yönetti. Hatırlatması o maçı anlatmış ki o maçta biliyorsunuz ki ben de o maçın muhabirlerinden biriydim. Maç öncesi e, videom var.
Mega hakem skandalı patlak verdi. Mega hakem skandalı, yani bu tabii ki bu başlık nereden geliyor? La Gazzetta dello Sport İtalya'dan geliyor. Türkiye'de mega hakem skandalı patlak verdi. üç yüz yetmiş bir kişinin bahis şirketlerinde açık hesabı var ve bu kişilerin hepsi hakem demiş La Gazzetta dello Sport. Tabii bahis skandalı, şike skandalı deyince de akıllara gelen tek bir ülke var. <laughs> O da İtalya. İtalya'da bununla ilgili hatta İtalyan ikinci, üçüncü ligleri falan bunlarla e, artık mafyalaşmış düzenin de etkisiyle inanılmaz şeyler oluyor. FIFA buralara çok müdahale etmiyor. İkinci, üçüncü ligler. Çünkü neden? E, bu arada ikinci, üçüncü ligler derken e, şunu söyleyeyim. Yani Türkiye'deki gibi ikinci ve üçüncü ligler. Yani birinci lig ve Süper Lig. E, İtalya'nın e, birinci ligi yani Serie A ve Serie B'yi kapsamıyor. Daha altını e, kapsayan liglerde geçerli. E, FIFA buralara tabii ki yakaladığı zaman cezayı kesiyor. O ayrı mevzu ama e, doğrudan Avrupa müsabakını yani uluslararası müsabakaları etkilemediği için FIFA'da bunalmış durumda. Oradan çok fazla böyle uzak duruyor. Yani çok fazla yakınlaşmıyor oralara. Ama dediğim gibi İtalya zaten bu böyle şeylerin e, ana vatanı olmuş artık futbolda. E, tabii ki zaman zaman Serie A'lara da çıkmış olduğu var. Geçmiş yıllarda biliyorsunuz İtalyan kulüplerin başlarına gelenleri. E, oralarda artık doping, moping her şey ne ararsan var. Türkiye'de skandal. Bu başlıkta Portekizli Record gazetesinden Türkiye'de skandal. Federasyon üç yüzden fazla hakemin bahis hesabı olduğunu açıkladı denildi. Tabii ki şimdi burada bir, bir şey daha söylemem gerekiyor. Bu bahis skandalıyla ilgili. yüz elli iki hakem var. yüz elli iki hakemin aktif olarak bahis oynadığı belli. Diğerlerinin ise maç sonuçlarını, canlı maç sonuçlarını takip edebilmek amacıyla bahis oynadığı üzerine e, yorum yapılmış. Yani böyle bir şey de olabilir. Bu da bir suç unsuru mudur? Yani tabii ki e, etik açıdan baktığın zaman suç gibi bahis e, şey şirketinde hesabım var ama e, mantık çerçevesinde baktıysan yani hesabım var ama canlı maçları takip ediyorum. Niye suç olsun ki? Ya bu da tabii ki mantık olarak e, o hakemleri suçlu ilan etmek yanlış olur. Tabii ki bununla ilgili bir düzenleme var mı, yasa var mı? Onu da bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Mesela kaç kişinin aklına gelmiştir? Atıyorum bir futbol hakemi ama e, bahislerini Formula bir üzerine oynuyor veya basketbol maçları. Bu da bir suçun içerisine e, giriyor mu? Aslında sorulması gereken sorulardan biri de bu. E, atıyorum ben Formula bir ile ilgili bahis yapıyorum mesela. Max Verstappen yapıyorum veya basketbol. Ben basketbolla hiçbir bağlantım yok ki, Anadolu Efes maçını oynadım. Bu da bir suç mudur? Onu da bilmiyorum. Ee, bununla ilgili de soracağım kişiler var. Soru soracağım kişiler var. Onlardan cevapları alacağım. O videolarda burada olacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, konu hakkında yorum yapmayı e, ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben Oguzhan Poyrazoğlu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.